Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Kemal Varol imzalı Bakiye adlı güzel bir şiir kitabını konuşacağız. Bütün şiirleri alt başlığıyla veriliyor. Arka kapağında yatay bir şekilde yazılmış bir bölüm var. Onunla başlayalım. Orhan Koçak diyor ki, Kemal Varol'un şiiri bütünüyle bireysel bir ses ile atavist bir yönsemenin birbirine sarmalanarak ve birbirini çelerek ilerleyişi, kıvılcımlar çıkartarak. Olmadım. Dağların sabrına sığındığımdan beri olduğum yok artık benim. Bulamadım. Taş neden yüzünü döndü bana? Ne söyleyecekti? Eğilip baktığım su, rüzgara kapılmış sarısı o atın bana ne dileyecekti? Ah ki durmadım. Dünyada soluklanmak için. Koyun koyuna uyuduğumuz tepedeki çimenlikten beri çok vadiyle dünyanın